Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında DLC Quest Paranın Peşinde serimiz 4. bölümüyle devam ediyor. Kaldığımız yerden devam edelim. En son burada checkpoint'i bırakmıştık. Ve Cave Zone, buraya gelmiş miydim hatırlamıyorum ama gelmemişim anlaşılan, altınlar burada olduğuna göre. Buradan devam edelim, çok aşağı düştük. Gizli bir yer. Buralara gitmiştik sanırım. Evet. Buralara hiç bulaşmıyorum. Burada alttan geçiş var. Güzel. Ah. Oradan zıplayarak geri çekeceğim. Bir de yukarıya çıkacağız oradan. Gitmediğim yer varsa sonra ileriye doğru devam ederiz. Olmadı. Şuradan çıkalım. Hadi ama. Ah. Lanet olsun, zıplamıyor. Neyse alttan gidelim bari. En azından buradan çıkabiliriz. Kanal hakkında birkaç bildirimde bulunacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz hepiniz de Minecraft 1.6 Survival serisini bekliyorsunuz. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Survival serisi hani daha çok yapılması isteniyor. Tasarım ve diğer şeyler biraz daha az izlendiği için, daha az istendiği için şöyle bir şey düşündüm. Minecraft tasarımları ve Adventure Map çekimini hani iptal edeceğim. Seriler bitti. Gerçi map başlamıştı da tasarımı bitirdim. Hani onu sonlandırıp şey yapacağım. 1.6 Survival çekeceğim. Herkesin beklediği ve istediği gibi sizi videosuz bırakmayacağım Minecraft açısından. Öyle daha iyi olacağını düşünüyorum. En azından sizin isteğiniz olmuş olur. Neydi burası? Dark Zone. Buradaki bütün altınları almış mıydık biz? En son. Hatırlamıyorum ama yine bakalım. Yine dedim ki hani sizin istediğiniz Minecraft Survival serisi. Yine zorlayıcı olacak. Minecraft sezon 2 başlığı adı altında 1.6 Survival'ı oynayacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Bunun gidiş yokmuş. Buralara gittiğim gibi geliyor bana ama yine de bakalım. Burada şeyler var. Özel bir yer varmış. Burada yok. Şuradan atlayabilirsem. Buralara gitmiş miyim ben?
Ah. Lanet olsun. Buralara gitmişim ben. Allah Allah. Neresi ki burası? Tamam. O ölen kişilerin olduğu yer. Mezar. Evet. Demek ki oradan gitmeyeceğiz. Village sondan devam edelim. Buradan dedim direkt. Dediğim gibi en azından sizin istediğiniz zaten şeydi. Minecraft Survival serimizde. Ben de sizi kırmayıp Survival yapacağım. En azından daha çok izlerken eğlenirsiniz sıkılmadan. Tasarımlara uğraşmayacağım çünkü tasarımlarla Survival aynı anda çekmek biraz daha eziyet gibi geliyor. Çünkü versiyon değiştiriyorum, farklı bilgisayarda çekiyorum falan derken bayağı uğraştırıyor şeyleri yapmak, şekili ayarlamak. Çünkü pixel art çalışması üzerinden yapıyorum. Hepsini kare kare ayırıyorum falan. Hani bayağı uğraştırıyor açıkçası. Buradan değişik bir yere geldik bu arada. O yüzden sizin istediğiniz survival'ı çekeceğim. Haberiniz olsun oyuncu. <gasps> Koyuncu. Koyuncu. <laughs> Koyuncu. Gerilim müziği. Öldüğünü sanmıştım. Hayır hayır diyor. Aha. <laughs> Uzun zaman önce <laughs> diyor, farklı bir oyunda diyor. Benim koyunlarımı öldürmüştü. Ne diyor? Onlara şey yapmamanı söylemiştim diyor. İncitmemeni söylemiştim diyor. Oraya diyor işte tabela koymuştum. Şimdi sen diyor bunun <laughs> bedelini ödeyeceksiniz diyor. <laughs> Zombi koyunlar mı? Vah. Ölme zamanı. Player'a. Oo. Eyvah eyvah. Ha, buradan kaçar aga. Şu DLC paketini alacağız galiba. DLC paketini alacağız. Zombi <laughs> koyunları öyle yenmemiz lazım ama burada delik var. Buradan geçmiştik zaten.
O zaman buradan geri döneceğiz. O DLC paketini alacağız arkadaşlar. Satıcıdan hemen koşalım. Yoksa <laughs> oradaki zombi koyunlar bizi harcayacak. Yani tetikte olun, Minecraft 1.6 serisi her an gelebilir karşınıza. I play received again. Evet. Tekrar gidip bulacağım. 130. Harmless plants. Plants what possible use called in here. Only describe in the bottom of the barrel here. Sorry. Okay. Bunu alıyoruz. Harmless plant. Oh, <gasps> şaşırıyor falan. <laughs> Ulan ya. Hemen gidip zombileri şey yapalım. Bir de şey arkadaşlar biliyorsunuz, The Walking Dead serimizin ikinci sezonunu bekliyorduk. Telltale Games'ten. O DLC paketi çıktı yeni. 400 gün başlığı altında. Yeni DLC paketi çıktı. İkinci sezonla alakalı olacağı söyleniyor. Ba, ba. <laughs> Dolly mi? <laughs> Şey vardı ya arkadaşlar, koyun, kopya koyun Dolly. Onun gibi herhalde. Brains, beyin. Bekleyin. Bunu yapmak istemezsiniz. Ot verdik. <laughs> Otlanıyor koyunlar. No. <laughs> Seni öldüreceğim koyuncu. Git bıçaklayalım koyuncuyu. Bekle. Şimdi gel. <laughs> Oyuncu. Koyuncu der miyiz yine? Of. Komboya bağladı. Tak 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 doğradı. Koyuncu ha. My favorite apartment achievement'ı da açıldı. Da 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 da. Böyle de sonlandırdık arkadaşlar galiba. Oh. Yine bir DLC paket mi alacağız? Oyuncu. Oha, sonu bitirmedi. Shopkeep. <laughs> Burada ne arıyorsun lanet olası? Henüz ayrılamazsın. Ne? Çekil yolumdan. <laughs> Şey arkadaşlar, bir tane yazılar çıkar ya diyor. Ben diyor oraya doğru havalı bir şekilde yürüyordum diyor. Seni bırakamam diyor. Kahraman olmaya çalışmalısın diyor. I am a hero. I saved town. Everybody safe. Herkes güvende. Kasabayı kurtardım diyor. Kahramanım. Neyden şey diyor, güvende diyor. Zombi koyunlardan mı diyor. Lütfen yapma falan.
Zombiden daha dikkat edilmesi gereken şeyler var. Ne gibi diyor mesela? <laughs> Efsane ya. Harika. Bilirsiniz arkadaşlar, bu Knight Online'da da vardı DC olayı falan. Disconnect from server, server'dan atma falan. <laughs> Bunları bir gönderme yapmış. Harika ya. Bak yine olmuyor. <laughs> Again. Harika gerçekten, vurdurmalar falan fena. Bakalım bizi ne bekliyor. Bir daha mı verecek? <laughs> Bu da League of Legends'ta vardı böyle bir şey. Hala var. Sıranı bekliyorsun falan oyuna girerken. Yine onlara gönderme yapmış. Bak sıra artıyor gittikçe. <laughs> Her neyse, The Walking Dead'in işte dediğim gibi 400 gün adında DLC'si çıktı. Steam'den aldım, onun da videoları gelecektir. Şu an hani eski save'leri şey yapmadığım için, hani tutmadığım için yükledim tekrar. Baştan oynuyorum kendim videoyu çekmeden bir an önce 5 sezonda bitirip aynı save'le şeye devam edeceğim ki hikaye karışmasın diye arkadaşlar. İkinci sezonla alakalı olacakmış. Nasıl alakalı olacak bilmiyorum. Merak konusu. Sizlerle beraber göreceğiz. Onun dışında kanalda 3 seri devam edecek. Bu DLC Quest'te bittikten sonra şey yapacağız. GTA serilerine başlayacağız. GTA 3'ten başlayıp Vice City şey olarak gideceğiz. GTA 3 zaten önceden satın aldığımı söylemiştim. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bakalım hikayeye devam edelim. Neler bekliyor bizi. <laughs> Bağlantıyı kesme paketi falan. <laughs> Harika ya. Ama hikaye daha bitmedi maalesef. Daha beter şeyler varmış. Öyle diyorlar. Hadi bakalım gidelim. Ay ya. Oha, reklamlar geldi. Shepherd burada öldü. Yalan mezar. Shepherd'ı ben öldürdüm. Delik deşik ettim, doğradım hem de. Oh. <laughs> Bizim satıcı gitmiş, yerine dijital store gelmiş. Harika ya. Have been ready to launch and please add a pack description. Oo, tabii ya. Bir yer vardı arkadaşlar, hani bomboş bir yer. Alan buraya lütfen bir dünya ekle diye. Oraya gideceğiz. Orada yapacağız son görevi, bakalım neymiş. Hemen oraya doğru yol alalım bakalım. Bizi neler bekliyor.
Şuradan gidiyorduk. Evet. <laughs> Karanlıkta diye bu yazıları nasıl okuyorsun falan. İşte burada altınlar var. Hello, please add zone name. Oo, eklenmiş. Harika. Sen kimsin? Oo, where did you come from? Nereden geldin? None of this was a minute ago. Dakikalar önce burası yoktu diyor. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, bu kadar mı? Neyse, biz altınlarımızı toplayalım hemen. Aşağı girmek istiyorum. Ha, bu arada bir menüden bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu Award Achievement bölümünde şunu Achievement hani oyunda full açmak isteyenler oluyor benim gibi. Bütün achievement'ları açmak isteyenler oluyor. Bunu nasıl açacağınızı söyleyeyim. Bu hile deneme şeyiydi hatta. Hile yaparken dene falan diyordu. Hile yapmayı dene diyordu achievement için. Bunu ben Steam şeyden baktım, community'den. Orada yapan arkadaşlar zaten oyunda kendi veriyor. Şöyle Shift Tab yaptığınız zaman açılan ekranda bu yandaki Guides'ta achievement'ları tıklayıp nasıl yapılacağınızı öğrenebiliyorsunuz. Ben de oradan öğrendim. Oyunun içinde büyük harflerle I, D, K, F, A yazdığınız zaman hızlı bir şekilde ıtkıfa yani yazdığınız zaman hile denemiş oluyorsunuz. Orada güzel bir achievement oluyor. Haberiniz olsun yani. Devam edelim. Altınları toplamaya. Oo, burada geçiş var. Bol bol altın. Çünkü bütün altınları toplayınca da bir achievement var biliyorsunuz. Hepsini toplayacağız. Af yok. Buradan bir çıkış yok. Hop. Altınları hepsini alalım. Bunları da, bunları da, bunları da hepsini. Bütün hepsini alacağız. Bütün hepsini. Aha. Kaçmaz benden. Eyvah. Altın kaldı. Hayır. Bırakmam. Şöyle çıkabilirsem harika. Harika. Oha. Ben nasıl geçeceğim oradan? Double jump paketi yok. Hayır. Dark Zone. Neyse, şuradan dalacaktım zaten. Oo, altın cenneti. Harika. 199 altınımız oldu. Altınlarımızı alalım.
Oo, işte bu be. Demek ki bunu yapacakmışız. Yalnız da güzel yaptım ha şimdi. Şuradan, ah, lanet olsun, neyse. Orada şey vardı zaten. Checkpoint'imiz hazırda bekliyordu. Buradan çıkıp bu altınları da, aman dikeni orada basmayalım. Altınları da, ah! Biliyordum öyle bir şey olacağını. Nasıl geçeceğim ki? Çok zor ya buradan geçmek. Oh. Şöyle buraya. Tamamdır. Burayı da aldık. Vay be, sınırdan geçebiliyoruz. Şuradan devam edelim bakalım. Altınları toplamaya. Ah. Bunu yapmıştık. Evet, başka yol yok. Ne yapacağız acaba burada? Hoppa. Allah Allah. O kadar mı? O da güzel. Ha, bir ara madenci vardı. Doğru. Bir kazmaya falan ihtiyacımız oluyordu. Anladım. Oraya gideceğiz galiba. Cave Zone'dan gidiyorduk galiba. En alttaydı maden yolunun. En altı. Aha sen. Hi, I'm Go.
Allah Allah. Buradan gitmemiz gerekiyor ama nasıl açacağımızı bilmiyorum. Acaba DLC paketi falan mı alacağız? Hiçbir fikrim yok. Belki de buradan gidebiliriz. Şuradan. Aha. Yeah, please to player status ban. <laughs> Ban mı yedik? Let's see buy your way out of this one. <laughs> Ulan ya, sonsuza kadar ban atmış bize shopkeeper. <laughs> Harika. Name change by <laughs> harika yapmışlar ya. Böyle isim değiştirip girip fake atılıyordu önceden arkadaşlar bu GM'ler falan şey olduğu zaman, hani ban yediğiniz zaman işte isim değiştirip falan tekrar girme olayları vardı bir aralar. Onu var mı bilmiyorum. Dördüncü bölümü de burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ölü çoban, artık koyuncunun peşinden gideceğiz ama ölü mü ölü değil mi belli değil. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Bana böylece destek olabilirsiniz. Ben Atakan, Artech'in oyunlarında DLC Quest Paranın Peşinde serimiz 4. bölümde sizlerleydim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar.